Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu yanlıştır? Şimdi A şıkkından başlayarak çarpma işlemlerini kontrol edelim. Önce seksen bir çarpı on iki işlemine bakıyoruz. seksen bir ile on ikiyi çarpalım. iki ile biri çarpıyoruz önce. iki kere bir, iki. iki ile sekizi çarpıyoruz. iki kere sekiz, on altı. on altıyı olduğu gibi yazdık. Şimdi on ikinin onlar basamağıyla seksen bir çarpıyoruz. bir ve biri çarptık. bir. Bir basamak atlamayı unutmuyoruz. bir ve sekizi çarptık. sekiz. Toplayalım. iki olduğu gibi aşağı iner. bir, altı daha yedi. sekiz, bir daha dokuz. Gördüğünüz gibi buradaki sonuç doğru. Şimdi hemen B şıkkına bakalım. kırk üç ile yirmi yediyi çarpıyoruz. yedi kere üç, yirmi bir. yirmi birin birini yazdık. Elimizde iki var. ikiyi köşeye not ettik. Şimdi yedi ile dördü çarpacağız. yedi kere dört, yirmi sekiz. Elimizde de iki vardı. Bu ikiyi de ekleyelim. yirmi sekize iki eklediğimizde otuz. otuz olduğu gibi yazıyoruz. Şimdi yirmi yedinin onlar basamağıyla kırk üçü çarpacağız. iki kere üç, altı. Bir basamak atlıyoruz yine. iki kere dört, sekiz. Şimdi topluyoruz. bir olduğu gibi aşağı iner. altı, sıfır daha altı. sekiz, üç daha on bir. Gördüğünüz gibi B şıkkı da doğru. C şıkkına bakalım. yirmi dört ile otuz beşi çarpacağız. Çarpalım. Önce beş ve yirmi dördü çarparak başlayacağız. beş kere dört, yirmi. Sıfırını yazdık. Elimizde iki var. iki köşeye not ettik. beş kere iki, on. Elimizde de iki vardı. ona ikiyi ekleyelim. on iki. on ikiyi olduğu gibi yazıyoruz. Şimdi üç ile yirmi yediyi çarpacağız. üç ile dördü çarpalım. on iki. on ikinin ikisini yazacağız ama bir basamak atlıyoruz. on ikinin ikisini yazdık. Elimizde bir var. üç kere iki, altı. Elimizde de bir vardı. altıya bir ekleyelim. yedi. yediyi de yazdık. Toplayalım. sıfır olduğu gibi aşağı iner. iki, iki daha dört. yedi, bir daha sekiz. Gördüğünüz gibi C şıkkı da doğru. Şimdi bir de D şıkkına bakalım. altmış üç ile yirmi altıyı çarpacağız. altı kere üç, on sekiz. on sekizin sekizini yazdık. Elimizde bir var. altı kere altı, otuz altı. Elimizde de bir vardı. otuz altıya bir ekleyelim. otuz yedi. Şimdi iki ile altmış üçü çarpıyoruz. iki kere üç, altı. altıyı yazdık bir basamak atlayarak. iki kere altı, on iki. on ikiyi olduğu gibi yazıyoruz. Toplayalım. sekiz aşağı iner.
altı, yedi daha on üç. on üçün üçünü yazdık. Elimizde bir var. Köşeye not ettik. üç, iki daha beş. Elimizdeki biri de ekliyoruz. altı, bir olduğu gibi aşağı iner. bin altı yüz otuz sekiz. Gördüğünüz gibi D şıkkının sonucu bin altı yüz otuz altı değil, bin altı yüz otuz sekiz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı.